Edinilen bilgilere göre 10 gün önce kronik rahatsızlıkları nedeniyle Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırılan 92 yaşındaki AK'de koronavirüs tespit edildi. Pandemi kliniğinde tedavisine başlanan yaşlı kadın geçtiğimiz gün yoğun bakıma alındı. Yoğun bakımda solunum cihazına bağlanılarak entübe edilen yaşlı kadın öğle saatlerinde doktorların tüm müdahalesine rağmen hayatını kaybetti. Böylelikle Düzce'de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden kişi sayısı 13'e yükselmiş oldu. Yaşlı kadının cenazesinin yarın defnedileceği öğrenildi. Düzce'nin Akçakoca ilçesinde bulunan ve UNESCO'nun envanterlerinde yer alan tarihi Ceneviz Kalesi'nde 2015 yılında başlatılan restorasyon çalışmaları tamamlandı. Çalışmaların tamamlandığı alana giden Düzce Valisi Doktor Zülkif Dağlı, tarihi Ceneviz Kalesi'nde incelemelerde bulundu.
Okul inşaatı bitiyor gibi.
Kalenin restorasyon çalışmalarının tamamlandığını ve bir ay içerisinde halkın hizmetine sunulacağını belirtti. Yapılan çalışmalar hakkında bilgiler veren Vali Doktor Zülkif Dağlı şöyle konuştu.
Ardından Ceneviz Kalemize geldik. Ceneviz Kalemizde arkadaşlar gördüğünüz gibi artık son aşamaya yaklaştık. Yaklaşık bir ay içerisinde buradaki çalışmamız artık bitecek. Hatta biraz önce Başkanım ve Turizm Müdürümüz Kaymakam Bey'le buranın temizlik, tertip, düzen bunları nasıl yaparız bunları konuştuk. İşletme ile ilgili hazırlıklarımızı ve güvenlik ve temizlik gibi konuları yine Turizm Müdürümüz bunları bakanlığımıza görüşmek suretiyle artık işletmeden bir adım önceyiz şu anda. İnşallah bundan sonraki ziyaretimizi buranın açılışını yapmak üzere gelmiş olacağız. Tabi burada 2015 yılında başlayan bir çalışma. Tabi bu tip çalışmalar bildiğiniz gibi Anıtlar Kurulu'nun denetiminde yürüyor ve belli bir itinayı gerektirdiği için bu şekilde olması tabii çok normal çalışmanın. Bu manada tabii ilimizde bu işin takibi iyi oldu. İlçemiz bazında güzel takibi yapıldı. Bakanlık da bu işin ehemmiyetini bildiği için onlar da hızlandırma eğilimindeler ve son aşamaya da geldik bu durumda. Tabii son 3 aydır korona sürecinden dolayı kurul üyelerimiz pek gelememişti bu manada. Bundan sonra da artık işin sonuna geldik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ceneviz Kalemiz, tabii Akçakoca bizim hep söylediğimiz gibi arkadaşlar göz bebeğimiz. 1950'li yıllarda ülkemizin pek çok yerinde turizm yokken burada turizmin başladığını biliyoruz. Ardından 1970'li yıllarda güzel dönemleri, 80'li yıllarda aynı şekilde. Tabii bizim 35 kilometrelik gördüğünüz sahil şeridi, bunların içerisinde en az 20 tane güzel plajımız ve Türkiye'nin ilk mavi bayraklı plajları bildiğiniz gibi burası. Bu Ceneviz Kalesi de bu güzelliği tamamlayan güzel bir tamamlayıcı unsur olacak arkadaşlar. Tabii burası UNESCO Kültür Varlıkları Geçici Listesi'nde de alınmış vaziyette. Tabii biz bunu kalıcı hale getirmek için de bundan sonra hep birlikte uğraşacağız. İlçemizin tanıtımıyla beraber.
1999 yılında yaşanan Düzce depreminde ağır hasar alarak yıkılan ve daha sonra prefabrik binada eğitim öğretim hayatını sürdüren Namık Kemal İlkokulu'nda yıkım çalışmaları başlatıldı. Sabah saatlerinde başlayan yıkım çalışmaları devam ediyor. Yaklaşık 21 yıldır prefabrik binada eğitim öğretimini sürdüren Namık Kemal İlkokulu halen inşaatı devam etmekte olan yeni binasında 2020 yılında hizmet vermeye hazırlanıyor. Koronavirüs salgınını önlemek üzere alınan tedbirlerin sona erdirilerek normalleşme sürecine girilmesiyle birlikte rehavetin olmaması amacıyla Düzce Emniyet Müdürlüğü ekipleri sokak ve caddelerde önlem almaya devam ediyor. Bu kapsamda Düzce Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şubesi ekipleri İstanbul Caddesi üzerinde uygulama yaptı. Merkez Cami önünde stand açan Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ekipleri vatandaşlara koronavirüsten korunma yollarını, maske kullanımını ve sosyal mesafe kurallarını anlatan afişler asarak uyarılarda bulundu. Normalleşme sürecinde rehavete kapılan, hatalı maske takan, maskesiz dışarı çıkan ve sosyal mesafeye dikkat etmeyen vatandaşları uyardılar.
Kolonya da vereyim mi sana?
Güzelmiş.
İstemiyor musun?
Bak sana Türk bayrağı vereyim mi? Türk bayrağı ve trafik kartı vereyim büyük.
Sana bir tane de hediye vereyim. Bunu asabilirsin bunu. Tamam mı?
Bak burada da trafik kuralları yazıyor. Bunları da öğrenirsin, tamam mı? Al bakalım.
Pardon, ben bir şey diyeceğim. Buyurun. Şu arkadan iki küçük minik geliyorlar. Çocukları hep yasak var ya, bugün dışarı çıkardık ama korkuyorlar.
Neden?
Polis kızacak diye.
Yok yok.
Elif Yağmur, bak polis abla diyor ki gezebilirsiniz diyor.
Evet, bugün gezebilirsiniz. Bugün sizin izin gününüz. Bugün gezin ama yarın çıkmayın.
Ama maskeni de takıyor. Evet.
Maskeni de tam tak böyle.
Birazcık böyle yukarı burnunu kapatacak.
Aferin.
Aferin.
Bugün gezebilirsiniz. Bugün sizin izin gününüz. Bugün sorun yok.
Açın bakayım elinizi.
Ama anneleri akşam kaça kadar geziyorlar biliyor musunuz?
Bir iki saat dolanıp 8 oldu bile okul saati kalmayız zaten.
Akşam 8. Aynen.
Hadi bakalım.
Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ekipleri 18 yaş altı genç ve çocukların da dışarı çıkmalarından dolayı ailelere özel uyarılar yaptılar. Maskesi olmayan çocuklara maske veren polisler, maske takmayı sevmeyen ve ebeveynlerinin uyarılarını dinlemeyen çocuklara da yine şefkatle maskelerini takarak maske takmaları gerektiğini anlattılar. Polisler çocuklara ayrıca kolonya dökerek koronavirüs uyarılarının bulunduğu broşürler verdiler.
Bak çok güzel oldu biliyor musun? Yakıştı. Bayrak da ver ona, bu güzel taktı. Al bakalım sana bir tane de Türk bayrağı. Alkışlıyoruz seni. Teşekkür ederiz. Hadi.
Şu an önceden böyle gidiyordu, şu an yok.
Belediye otobüs durağımız var. Durağa geliyor.
Daha ilk defa çıktı 3 aydır. Anneye vereyim mi? Tamam.
Evet, annesi taksın maskesini. Değiştirin onu. Kirlenmiş o biraz.
Aferin sana.
Teşekkür ederiz.
Abi bu tam oldu.
Maskeyi çöpe atıyoruz tabii sonra.
Lütfen maskeni takar mısın? Çocuğun maskesi yok mu?
Var da istemedi o attı.
Onu da. Biz bir deneyelim mi? Maskeyi takın. İsmi neydi?
Ömer
Ömer Halis. Ömer Halis. Bir maske takalım mı sana bakalım yakışacak mı? Masken yakışacak mı? Bir takalım mı? Takalım mı sana? Bakalım yakışacak mı hadi?
Olmayanlar, olmayanlar.
Oo, çok güzel yakıştı sana maske. Dur. Dur. Çek işte bak. Konuşuyor gerçek.
Tüm Türkiye'de olduğu gibi Düzce'de de 0-18 yaş grubunun sokağa çıkmasına izin verilmesinden sonra anne ve babalar çocuklarını yanlarına alıp sokağa çıktı. Kent merkezinde yoğunluk yaşanırken bazı aileler çocuklarıyla alışveriş yaptı. Bazıları da çarşılarda çocuklarını gezdirdi. Sokağa çıkma izninde sokaklarda ve caddelerde yoğunluk yaşanırken aileler maske ve sosyal mesafe kurallarına uydu. Düzce'de sahibinden kaçtığı düşünülen at özel bir hastanenin bahçesine girdi. Burada odasında hastasını muayene eden çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Rıfat Can Öztürk bahçede dolaşan atın yanına giderek ilgilenmeye başladı. Gözlem altında tuttuğu atın bir sahibi olmadığını anlayan uzman Doktor Öztürk bulduğu iple atı yaklaşık 10 kilometre uzaklıktaki evine yürüyerek götürdü. Sitenin bahçesine bağladıkları at için yetkili olduğunu düşündüğü kurumları aradı. Sitenin bahçesinde atın bakımını yapan Öztürk bir yandan da sahibini aramaya başladı. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Rıfat Can Öztürk hastasını muayene ederken hastanenin bahçesinde atı gördüğünü ve birkaç kurumu aramalarına rağmen sonuç alamadıklarını belirttiği konuşmasında şunları söyledi.
Hastanenin bahçesinde ben hastamı muayene ederken bir at gördük. Hanımefendiyi gördük. Ondan sonra bir şaşırdık işte nedir ne değildir, sahipli midir diye. Hastanenin bahçesinde at dolaşmaya başlayınca anladık ki bu at bir yerden kaçmış. Hem etrafa hem de kendine zarar vermesin diye bu atı biz biraz gözetim altında tutalım diye biraz da sakinleştirip işte bağlayıp hastane bahçesinde biraz gözetim altında tutalım. Sonra da gerekli mecralara haber veririz ve atı sahiplendiririz, işte sahibini buluruz diye düşündük ama siz de göreceksiniz at bakımlı bir at. Ama birazcık zayıftı, halsiz kalmış. Biz dedik acaba dışarıda mı kaldı vesaire diye. Tabii ki ilk aklımıza gelen işte belediyeye ulaşmak, beyaz masaya ulaşmak oldu. Sağ olsunlar gerçekten ilgilen. Ben de hastanenin bahçesinde o şekilde kalmasını işin açıkçası gönlüm el vermedi. Ortamım da evim de müsait olduğu için hastanenin bahçesinden <laughs> kendi bulduğumuz iple tutarak yol boyunca buraya kadar getirdik. Bize bir zorluk çıkartmadı. Böyle bahçemize bağladık. İşte suyunu veriyoruz, çimenlerimizi kendisi, biz hatta işte bedava çim biçme makinesi dedik kendisine. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Tabii ki at bakımı vesaire bunlarla alakalı bir bilgimiz yok. Ama gönlüm el vermedi. Yani bu hayvanın dışarıda kalmasına, çünkü iki tane sıkıntımız var. Bu yabani bir at gibi durmasa da gene de etrafında zarar verebilir. Bunu daha öncesinde de aslında izlemiştik. Ya da hayvanlara insanlar da zarar verme eğilimindeler maalesef. Herhangi bir küpesi yok. Herhangi bir belirleyici bir özelliği yok bu hayvanın. O yüzden kendi sosyal medyamızdan sizlerden de yardım olarak sahibini bulmaya çalışıyoruz ama şu anda henüz bir sahiplendirme yapamadık ya da herhangi bir kuruma teslim edemedik biz bu hayvana.
Atın sahibini bulduğunda vereceğini dile getiren uzman doktor Rıfat Can Öztürk, ata gözü gibi bakıyor.
Şeyimiz var. Geç herkes atın olduğu biliyor ama.
Sev biraz Bora. Arkanı dön biraz sev.
Neden böyle şey veriyorsun?
Çocuklara da terapi gibi oldu.
Ya Azizler falan geldiler.
Koronavirüs salgını sonrasında uzun bir süreden sonra cuma namazlarının kılınması için onay verilmiş. Binlerce vatandaş camilerde namazını kılmıştı. Normalleşme sürecinin ardından ilk cuma namazı Düzce'de Nurettin Zafer Stadı'nda kılındı. Yüzlerce vatandaş stadyumun çimlerinde saf tutarken bazı vatandaşlarsa tribünlerde namaz kıldı.
أن محمدا رسول الله. حي على الفلاح.
إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Düzce Belediyesi Beyaz Masa Birimi vatandaşlara daha etkin hizmet sunabilmek için yenilendi. Düzce Belediyesi Beyaz Masa Sorumlusu Muharrem Yılmaz uygulama hakkında bilgi vererek mobil uygulamayla vatandaşlar 153 çağrı merkezini aramak yerine uygulama üzerinden tüm işlemlerini yapabilecek ve ilgili şikayet ya da taleplerle ilgili belediye içinde yapılan tüm yazışmaları da takip edebilecekler. Uygulama sayesinde yapılan her işlem vatandaşın telefonuna mesaj olarak gidecek dedi.
Mobil uygulama üzerinden direkt kendisi şikayetini, talebini, önerisini girip her türlü belediyeye ulaşabilir ve bu mobil uygulama üzerinden yapılan başvuruların tamamı vatandaşa mail olarak ve cep telefonu üzerinden mesaj yolu, SMS yoluyla geri aktarılıyor. Uygulamanın ana amacı süreç boyunca kısa mesaj, uygulama bildirimleri, e-posta ve telefon araması gibi kanallarla sürecin her aşamasında vatandaşların bilgilendirilerek şeffaflığın sağlanmasıdır. Sonra devam edelim. Bunun için vatandaşların personel kullanacağı arayüzlerde kullanım kolaylığı ve sadeliğini ön planda tutmuştur. Belediye ile ilgili önemli olaylarda bilgilendirme mesajlarının ücretsiz olarak iletilmesi vardır. Yine burada daha önce vatandaşımıza şikayetleri vardı. Biz beyaz masaya başvuru yapıyoruz ama vatandaş bize belediye bize geri dönüş yapmıyor diye. Bu uygulama sayesinde bu şikayetlerini büyük oranda azaltacağını düşünüyoruz. Çünkü otomatik olarak sistem yapılan her işlemi vatandaşa mesaj olarak atıyor. Bundaki hedeflerimiz uygulama üzerinde yapılacak bilgilendirme mesajları ile vatandaşların haberdar edilerek belediye iletişim kanallarında ani yığılmaların önüne geçilmesi. Bu da az önce dediğim gibi o telefonla arıyoruz, ulaşamıyoruz şikayetlerini bu uygulama üzerinden biz bertaraf etmeyi amaçlıyoruz. Bu uygulamanın şöyle bir özelliği var. Vatandaş Apple ve Android üzerinden mobil uygulamayı yükleyebiliyor. TC kimlik numarasını girmek zorunda ki kaydı oluşsun. Telefon numarası, TC kimlik numarası, mail adreslerini giriyor. Uygulamayı telefonuna yüklüyor. Uygulamadan sekmeler onu otomatik olarak yönlendiriyor. Atıyorum vatandaşın Bir çöp şikayeti ya da çöp kovası talebi vardır. Hemen o aranın fotoğrafını çekip uygulamaya yükleyip işte ilgili müdürlüğü ya da ilgili şikayeti seçtikten sonra konu başlığından otomatik olarak belediye hemen bize mesaj geliyor bizim önümüze. Şikayeti görüyoruz, sistem otomatik olarak onu hangi müdürlüğe gitmesi gerekiyorsa o müdürlüğe iletiyor. Daha sonra müdürlük gelen şikayeti mobil uygulama üzerinde görüyor personel, olay yerine gidiyor. Yani aslında süreç çok kısalıyor. Daha sonra yapılan işlemler, bu arada yapılan tüm işlemlerde vatandaşın telefonuna mesaj gidiyor. İşte talebiniz oluşturulmuştur, beyaz masa sistemindedir diye vatandaşın telefonuna mesaj gidiyor. Biz ilgili müdürlüğe atıyoruz. Vatandaşa diyor ki evet talebini aldık, işledik, gördük, haklısın, seni bu müdürlüğe ilettik. Onun da mesajı vatandaşa gidiyor. İlgili müdürlük gidiyor, olayı çözüyor, çözmeden reddediyor. Kendi alakalı değil. Evet diyor, biz bu şikayete gittik, gördük, inceledik, sonuçlandırdık. Ve bütün bu sürecin içinde vatandaş aktif olarak yer alıyor. Çünkü her işlem vatandaşın telefonuna mesaj gidiyor.
Düzce Belediyesi Beyaz Masa sorumlusu Muharrem Yılmaz uygulamayı şöyle anlattı.
Şu ana kadar bu uygulamayı 498 kişi indirdi Düzce'de. Tabii bizim ilk hedefte yıl sonuna kadar hedefimiz 5000 civarında vatandaşın bu uygulamayı telefonuna indirmesi. Ki uygulamayı ileride çok daha farklı da kullanmayı düşünüyoruz. Vatandaşa su kesintileri ve hatta emlak beyanları, belediye ile ilgili her olan işini bu uygulama üzerinden yürütmeyi amaçlıyoruz burada. Uygulamanın bize artı şöyle artı yönleri var. 56 mahalle ayrı ayrı uygulamada belirtiliyor. Atıyorum ben bugün A mahallesinde son bir yılda hangi, yani uygulamayı kullanmaya başladığımızdan beri A mahallesinde hangi türden kaç tane şikayet var? Bunların hepsini görebiliyoruz. Atıyorum A mahallesinde daha fazla çöp şikayeti var. Veyahut da geçiyorum Hamidiye Mahallesi. Hamidiye Mahallesi'nde daha farklı konular var. Mesela parkların temizlenmesi şikayeti. Mahalle mahallede biz bunları ayırabiliyoruz sistem üzerinde. Uygulamaya bir gelir misin Taner? Sakin ol, uygulamayı bir aç. Ayrıca uygulama yönetim panelimiz bu şekilde. Burada toplam bu yıldan beri 2001'di bu sabah kontrol ettiğimizde şikayet girmişiz. Düzce ile ilgili tabi bu şikayetin içeriklerini söylemiyorum. 2001 şikayet, şu anda onayda bekleyen bizim 38 tane şikayetimiz var. Bunlara işlem yapılmış. Yani sahadaki personel, bunlar kaldırım, park, işte bakım, onarım çalışmaları ile ilgili şikayetler. Personel işlemi yapmış, ilgili müdürünün onay vermesini bekliyor. Bir de burada bu var. Hani personel gidiyor. Ben bunu yaptım diyor ama müdür onay vermeden biz onu yaptı olarak kabul etmiyoruz. Bizzat yetkilinin gidip personelin sahada o işlemi yaptığını görmesi lazım. Bu uygulamanın bir de böyle güzelliği var. Mesela gelen şikayetler Birim dağılımlarına gelelim. Mesela biz burada hangi müdürlük hakkında kaç tane şikayet gelmiş tamamını görebiliyoruz. Bu da şeffaflık açısından çok önemli. Mesela gidiyoruz insan kaynakları, Taner bir sırayla geçelim. İmar ve şehircilikle ilgili 58 tane şikayet vardı. Fen işleriyle ilgili 78. Bunlar bizim uygulamayı kullanıma aldığımız yaklaşık 2 aylık süreçte girdiğimiz şikayetler.
Kamu bankalarının sıfır konutta kredi faizi %0,64'e, ikinci elde ise %0,74'e çekildi. 12 ay ödemesiz 15 yıl vade imkanı sunuldu. Bu oran tarihteki en düşük konut kredisi faizi olacak. Deneyimli teknik ve idari kadrosuyla birlikte nitelikli projelere imza atarak her geçen gün kendini daha da geliştiren Algün İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Cihat Algün, tarihteki en düşük faizli konut kredisini değerlendirdi. Algün İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Cihat Algün açıklamasında finansman paketi sonrası inşaat sektöründe talep artışı yaşandığını dile getirdi. Algün bu paketin Düzce'ye yatırım yapmak için kaçırılmayacak bir fırsat olduğunu belirttiği konuşmasına şöyle devam etti. Kamu bankaları tarafından gerçekleştirilen konut kredisi kampanyasının gayrimenkul sektöründeki talep artışına şimdiden yansıdığını görüyorum. 2 gündür bizleri arayan, mail gönderen ve satış ofisimize gelen müşterilerimizde ciddi bir artış gözlemliyoruz. Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak'ın duyurusunu yapmış olduğu finansman paketiyle sıfır konut alımlarında 15 yıl vade ve Türkiye'de tarihindeki en düşük faiz oranıyla Düzce'den gayrimenkul alma ve Düzce'ye yatırım yapmak için kaçırılmayacak bir fırsat olduğunu düşünüyorum dedi. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri yaya ve motorize devriyeleri sırasında bariz şekilde fark ettikleri eskiyen ve rengi solan Türk bayraklarını değiştirmeye başladı. Fevzi Çakmak Mahallesi'nde bir evin balkonunda duran rengi solmuş Türk bayrağını fark eden Toplum Destekli Polis Şube Müdürlüğü ekipleri bayrağı yenisiyle değiştirdi. İl Emniyet Müdürlüğü görevlileri tüm vatandaşların eskiyen ve rengi solan Türk bayraklarını değiştirmesi çağrısında bulunarak bayrak temin edemeyenlere polis ekipleri aracılığıyla bayrak gönderilebileceğini söylediler. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şubesi ekiplerinin yaptığı denetimlerde bir aracın olağan dışı hareketler sergilediği fark edilince araç durduruldu. Araçta yapılan incelemede araç marka ve modeliyle plakaların birbirini tutmadığı anlaşıldı. Araç sürücüsüne başka araca tescilli plakayı kullanmaktan 6.129 lira para cezası uygulanırken araca KOM ekiplerince incelenmesi için el konuldu. Havaların ısınmasıyla gün yüzüne çıkmaya başlayan hayvanlardan bir tanesi olan yılanlar binaların bulunduğu yerlere gitmeye başladı. Düzce'nin Karahacı Musa Mahallesi'nde bir evin balkonundaki giderden içeri girmeye çalışan yılanı gören vatandaşlar durumu Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine haber verdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen ekipler balkonun gider borusundan yukarı çıkmaya çalışan yılanı yakaladı. Sıkışan yılanı çıkartmak için uzun uğraşlar veren ekipler düzenlenen operasyonla yılanı bulunduğu yerden çıkardı. Yılan daha sonra doğaya salındı.
Alıyorum.
Alamıyor. Çek çek.
Çok iyi tut. Dur tut bırakma tut bırakma tut bırakma.
Kaçırmayın. Ha, gidiyor gidiyor gidiyor. Tut tutun biraz.
Tut tut tut. Kuyruk elinde tut. Nomex yok. Dur alacağım dur bekle.
Sıkıştırdın mı?
Çabuk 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 kaçıyor. Hadi hadi.
Kaçırdınız mı?
Çek.
Kaçırmayın.
Yusuf eldiven ver Yusuf. Yusuf eldiven ver.
Gidiyor gidiyor.
Ne aldım? Ne yaptım ben şimdi? Onun kuyruğu kopmuş lan.
Bayram abi Tut.
Kopmadı.
Dur bekle ben de tutayım.
Tut şimdi.
Sıyrılıyor ama sıyrılıyor sıyrılıyor.
Bu tutmuyor bu aparat. Onu Yusuf ağır ağır çekin. Tut. Tut şu kuyruğu.
Ağır ağır çek Yusuf ağır ağır. Ağır ağır çek ağır ağır. Çek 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 çek. Asıl asıl bir şey olmaz.
Hemen gelmez o. Hemen bırakmaz kendini. Çek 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 çek. Çek çek.
Yavaş yavaş.
Çek. Çek.
Tamam ben de.
Tamam. Tamam arkadaşlar tamam. Evet.
Kafayı tut kafayı tut.
Kaza sabah saatlerinde TEM otoyolu Kaynaşlı mevkiinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre İstanbul'dan Ankara istikametine gitmekte olan Ahmet S'nin kullandığı 21 AAJ 955 plakalı tır, TEM otoyolu Kaynaşlı ilçesi Üçköprü köyü mevkiinde aynı istikamete gitmekte olan Mehmet Ç'nin kullandığı 61K 6296 plakalı boya yüklü kamyona arkadan çarptı. Kazada tır içerisinde bulunan sürücü Ahmet S. ve yolcular Şevket T, Meral T, Hamza T, Mehmet Ali T ve Ecrin T yaralandı. Yaralılara ilk müdahale olay yerinde sağlık ekipleri tarafından yapılmasının ardından Düzce'de hastanelere kaldırıldılar. Yaralıların durumunun ağır olmadığı öğrenilirken kaza nedeniyle yoğunluk yaşandı. Kaza nedeniyle kamyonun kasasında bulunan boya bidonlarının patlaması sonucu kamyondaki boyalar yola aktı. Karayolları ekipleri yoldan hem kaza parçalarını hem de boyayı temizleyebilmek için büyük çaba sarf etti. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Kaza saat 8 sıralarında D100 Karayolu Çaydurt mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre İstanbul istikametine seyir halinde olan Nihat Bodur idaresindeki 14 EL 967 plakalı hafif ticari araç önünde ilerleyen Hüseyin Akça yönetimindeki 41 TF 486 plakalı tıra arkadan çarptı. Kazada hafif ticari araçta bulunan sürücü Nihat Bodur ve çocukları Ömer'le İrfan Bodur yaralandı. Diğer sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine 112 sağlık, polis, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Sıkıştığı araçtan itfaiye ekipleri tarafından çıkarılan sürücü ve diğer yolcular sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından tedavileri için İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi acil servisine kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Tır sürücüsü Hüseyin Akça kazayı şöyle anlattı.
Ses geldi seyir halindeyken. Seyir halindeyken ses geldi. Aynadan baktığımda özel aracın arkadan girdiğini gördüm. Durdum. Arkadaşlardan hep buranın itfaiyesinin numarasını, ambulansın numarasını bilmediğim için itfaiyeyi, ambulans aramalarını rica ettim. Sağ olsunlar yardımcı oldular vatandaşlar.
Nasıldı peki durumları arabadakilerin?
Durumları sıkışmış vaziyettelerdi gördüğünüz şekilde.
Kaza nedeniyle trafiğe kapatılan D100 Karayolu İstanbul istikameti kontrollü olarak yan yoldan verildi. Kaza yapan araçların yoldan kaldırılmasının ardından trafik tekrardan normale döndü. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.